Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Arkadaşlarım benden konferanslarla ilgili soru istediler. Ben de onları kırmadım. Sizler için harika iki tane sorum var. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Denemeler, sorular gelmeye devam. Sevgili arkadaşlarım, sorumuz zor değil. Eminim ki çok çalıştığınız için bu soru size kek gelecektir. Ama diğerleri hakkında ben sizlere bilgiler vereceğim. Anlaştık mı? Aşağıdaki konferanslardan hangisi Birleşmiş Milletler'in kurulmasını gerçekleştirmek için toplanmıştır? Bu konferansla Avrupa'daki savaş artık sona erecek. Tamam. Cevabımız San Francisco Konferansı olacaktır. Birleşmiş Milletler'in 5 daimi üyesini unutmayın. Veto hakkı olan 5 ülke. Şifremiz firça. Birazdan oraya geleceğim. Tamam. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereyim. Yalta Konferansı. En karlı devlet hocam SSCB. SSCB Birleşmiş Milletler için 3 koltuk istiyor. Bu koltuklar SSCB, Ukrayna ve Belarus'tur. Anlaştık mı? Yalta Konferansı'nın amacı savaştan sonraki düzeni ne yapmak değerli arkadaşlarım? Değerlendirmektir değil mi? Bunu geç. Tahran Konferansı. 3 büyük lider bir araya geliyor. Bunlar kimdir hocam? Churchill, Stalin ve Roosevelt'tir. Anlaştık mı? Burada Türkiye ile ilgili karar alınacak. Potsdam, Almanya 4 işgal bölgesine ayrıldı değerli arkadaşlarım. Potsdam Konferansı önemli bir konferanstır. Anlaştık mı? Yani Potsdam Konferansı'nın amacı da aynı. Savaştan sonra durumu ele alma, durumu değerlendirme. Kahire Konferansı, bakın bunu unutmayın. Türkiye'yi savaşa dahil etme çabasıdır. Birinci Kahire'ye katılan Numan Menemencioğlu'dur. İkinci Kahire'ye katılan İsmet İnönü ile birlikte bu sefer tekrardan Numan Menemencioğlu gidecek. Anlaştık mı? Birinci Kahire Numan Menemencioğlu, ikinci Kahire İsmet İnönü ve Numan Menemencioğlu olacaktır. İsmet Paşa ne diyor? İsmet Bey ne diyor? Milli Şef ne diyor? Diyor ki bize gereken yardımı yaparsanız savaşa dahil oluruz. Anlaştık mı? Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Bunlar hangileri hocam? 1. Fransa. 2. İngiltere. 3. Rusya. 4. Çin. 5. ABD. ÖSYM ne yapıyor? Almanya olarak veriyor. ÖSYM ne yapıyor? İtalya olarak veriyor. Anlaştık mı? San Francisco Konferansı doğru cevap. Geldik Türkiye'yi ilgilendiren gelişmeye. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Türkiye'yi 2. Dünya Savaşı'na sokmak için gerçekleştirilmiştir? Ben size Kahire'yi verdim. Hadi hadi bakalım, hadi iyisiniz. Adana görüşmeleri Churchill ile İsmet İnönü arasında gerçekleşen görüşmelerdir değerli arkadaşlarım. Amaç Türkiye'yi savaşa dahil etmek. Yalta'da böyle bir şey var mı? Hayır yok. O kadar bilgi verdim sizlere. Yalta Konferansı'nın amacı neydi? Savaştan sonra düzeni değerlendirmek. Ne olacak? Ne bitecek? Ne yapılacak? Savaşın zararını biz nasıl telafi edeceğiz? Bunlar görüşülüyor. En karlı devlet hangisiydi? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Cevabımız Birlik. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.